Merhaba arkadaşlar, biz ADM Star ve
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve MLP Science Star'a hoş geldiniz.
Murat Türk Fırat yazdığınızda çıkar.
Aynen, hesabın adı o.
Şimdi arkadaşlar biz hapishanedeyiz.
Şimdi arkadaşlar. Evet.
Şu an oradan kaçmaya çalışacağız.
Aynen.
Gizli bir yer buldum. Gel Deniz.
Dur, neresi o?
Oha.
Ah. Dur.
Bakayım. Aa!
Ah.
Gel, bir şey yok.
Ah, tünel mi buraya? Ne oldu?
Bekle. Polisler var, dövelim onları.
Tamam, nerede?
Bekle arkada. Dövdüm, hadi gel.
Tamam.
Dövdük, bekle. Şimdi gel, hapishaneden kaçışalım, hadi gel.
Neredeyiz biz şu?
Aa, şuraya nasıl tırmanacağız? Çok yükseltmişler.
Oo.
Hadi gel. Tırmandım.
Tırman.
Tırmandım.
Tırman. Dur. Geliyorum.
Tırmandın mı? Hadi gel. Bekle. Gel.
Olamaz.
Hadi gel.
Arkadaşlar, hapishanede bile video çekiyoruz yani. Elimde kamerayla. Tamam.
Bekle, çık yukarı. Aşağı atlamak zorundayız.
Çıktım. Atla.
Bekle.
3, 2, 1. Atla. Ha.
Bir şey yok, hadi gel.
3, 2, 1.
Buradan atla.
Ha.